Evet, Fatma Gülbudak, Rafet Gülbudak. Şiddetli şiddetten boşanma davası. Anlatın.
Görür görmez anlamışsınızdır efendim. Yani bu benim kocam beni fena halde dövüyor.
Evet, belli oluyor. Utanmıyor musun bu çağda kadın dövmeye?
Niye utanayım efendim? Bu benim en tabii hakkım.
Saçmalama. Kadın dövmek ne zamandan beri hak oluyormuş?
Eskiden beri efendim biz boş yere dövmüyoruz ki. Bilinçli olarak dövüyoruz hakim bey.
Dövdüğü yetmezmiş gibi bir de hakaret ediyor efendim, aşağılıyor beni.
Sen sus! Eksik etekli karı. Elinin hamurundan erkek işine karışma. Karışma! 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 Karışma.
Efendim, bu eskiden böyle değildi. Bir gün... Yalanın batsın, batsın yalanın.
Anne, dersime yardım eder misin?
Edemem hayatım, yemek hazırlıyorum. Git baban yardım etsin. Yalanın batsın, batsın.
Baba, dersime yardım eder misin?
Yardım edemem oğlum, görmüyor musun? Televizyon seyrediyorum. Git anan yardım etsin. Bak. Yalan.
Anne, yardım etmiyor ya.
Allah Allah. Rauf! Niye yardım etmiyorsun çocuğa?
E ben anlamam ki sevgilim.
Niye anlamıyorsun hayatım? Senin okuman yazman yok mu? Oku, ne diyorlarsa yap.
Ver okuyayım bunu, ver.
Allah Allah.
Ver.
Yalanın batsın, batsın yalanın. Yemek hazır. Hadi gelin çocuklar.
Aa. Oh.
Çocuğun dersini yapacaksın, elinden kitabı bırakmıyorsun. Ne oldu?
Lan konuşma lan, adamın kafasını bozma. Ne bu?
Çorba.
Öyle çorba mı olur lan?
Ne yaptın?
Ne yapıyorsun Rauf?
Gül dikiyorum. Bak bakayım ananın yanağına güle benzemiş mi?
Kızardı baba.
Tabii kızaracak. Kırmızı gül. Anan da mahzun duruyor. Anandan mahzun kırmızı gül yaptım. Geldin mi? Hadi gel bakalım.
Ah, yapma. Hem yorgunum hem de sana çok kırgınım. Niye vuruyorsun bana?
Ulan he de adamın kafasını bozma, bak kırarım kafanı ha.
Ne oluyorsun sen be?
Ne demek olur sen? Kabahat bende. Cahilliğimden. İyi yetiştiremedim kendimi. Ondan. Biraz daha çalışayım mı sen gör.
Ne oluyor Rauf? Ne yapıyorsun?
Yapmam gerekeni. Bak ne yazıyor burada. Kadının karnından sıpayı, sırtından sopayı eksik etmeyeceksiniz. Sen sıpayı reddettin, sopayı hak ettin.
Nasıl yahu? Her şey bir kitap yüzünden mi?
Öyle hakim bey. Bu bir kitap okudu. Bütün hayatım değişti.
Neymiş o kitap öyle?
E, başucu kitabı efendim, e, çok sürükleyici. Ben okudum, çok sürüklendim. E, vereyim size, biraz da siz sürüklenin efendim.
Ver bakalım. Ha, hmm, kimi yerlerin altı kırmızı kalemle çizilmiş. Kaşık düşmanı. Kocanın vurduğu yerde gül biter. Ağustos'ta ekilen darıdan, kocasından sonra kalkan karıdan hayır gelmez. Kadının sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyeceksin. Kadının saçı uzun, aklı kısadır. Kızını dövmeyen dizini döver. Bu ne yahu?
Ders kitabı hakim bey. Almıştım kitabımı, ediyordum ezber. Bu karı gitti beni mahkemeye verdi.
Şikayetçiyim hakim bey. Bu çağda kadın haklarını hiçe sayanlardan, bu atasözlerini kitap diye basanlardan ve kadına ikinci sınıf muamele yapanlardan şikayetçiyim.
Yaz kızım, kadın haklı. Bu ve benzeri kitapları okutanlardan, utanmadan bu kitapları basanlardan davacı olabileceği belirtildikten sonra, kocaya da madem ki bu kitaplardan bu kadar etkileniyor, insan hakları ve demokrasi üzerine yazılmış kitapları okuması tavsiye edildi.
Kız seni yerler, yerler, seni ham yapar bu erkekler. Sallanmadan yürü.